Bir zamanlar Ömer adında bir çocuk vardı. O, yaptığı küçücük iyiliklerin pek de bir anlamı olmadığını düşünürdü. Elindeki çöpü çöpe atmak veya birine gülümsemek neyi değiştirebilirdi ki? Bunlar ona çok önemsiz geliyordu. Büyük işler yapmalıydı, öyle düşünüyordu. Dedesi, Ömer'in bu düşüncesini fark etti. Ona kıyamet gününü ve amellerin mizanda tartılacağını anlattı. Her iyilik ve kötülüğün o terazide yer bulacağını söyledi. Dedesi, küçücük bir iyiliğin bile bazen çok ağır gelebileceğini ekledi. Allah katında hiçbir iyiliğin boşa gitmediğini, hepsinin değerlendiğini anlattı. Dedesiyle konuştuktan sonra Ömer'in bakış açısı değişti. Artık küçük iyiliklere de çok önem veriyordu. Yolda gördüğü bir taşı kenara çekiyor veya kardeşine ödevinde yardım ediyordu. Karşılaştığı herkese içtenlikle selam verdi. Her fırsatta bir iyilik yapmaya çalıştı. Her günün sonunda Ömer'in kalbi hafiflemiş ve huzurla dolmuştu. Anladı ki Allah katında hiçbir iyilik küçücük değildir. Her güzel davranışın büyük bir sevabı vardır. Küçük bir gülümseme bile kocaman bir iyilik olabilir. Unutma çocuğum, küçük iyilikler de Allah katında önemlidir. Her zaman iyilik yapmaya devam et.